Çanakkale destanını anlatmak için beş yüz video bile hazırlasak yetmez arkadaşlar. Tarihte pek çok savaş olmuştur. Ancak çok azı Çanakkale Savaşı gibi dillere destan olur. bin dokuz yüz on dört yılında başlayan Birinci Dünya Savaşı devam ediyordu. İngiltere, Fransa ve Rusya büyük ve güzel ülkemizin topraklarına göz dikmişti. İtalya, Yunanistan, Sırbistan, Romanya ve Belçika gibi Avrupa ülkelerinin katılmasıyla güçlerini daha da büyüttüler. Daha sonra Osmanlı İmparatorluğu'na edepsiz, hayasız, kuralsız bir savaş açtılar. Çok kalabalıklardı ve her yerden saldırıyorlardı. Osmanlı Devletimiz on farklı cephede birden savaşıyordu. Düşman çok güçlüydü. Teknolojik ve güçlü silahlar açısından bizden üstünlerdi. Ve birçok toprağımızı da kaybetmişti. bin dokuz yüz on beş yılında İngilizler yüzlerce gemiyle ve Avustralya'dan topladığı yüz binlerce asker ile Çanakkale'ye geldiler. Boğazı ele geçirmek istiyorlardı. Eğer Çanakkale'yi de geçerlerse yurdumuzu kaybedebilirdik. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Osmanlı Devletimizin elinde ise vatanı için ölüme koşan cesaretli askerleri. Tüm zorluklara göğsünü gerip cepheye silah ve erzak taşıyan cesur halkı ve iyi eğitilmiş komutanlarından başka pek de bir şey kalmamıştı. Ve tarihte eşi benzeri görülmeyen bir mücadele başladı. Bombalar ve mermiler yağmur gibi yağıyordu. Öyle çetin bir mücadeleydi ki artık mermiler havada çarpışıyorlardı.
On binlerce askerimiz bu uğurda kanını döktü, canını verdi. Ama Çanakkale'yi vermediler. Çanakkale'den geçirmediler. Atalarımız, dedelerimiz bize özgür bir vatan bırakmak için, bu toprakları vermemek için daha genç yaşlarda ölüme koştular. Onlar bizim gerçek kahramanlarımızdır. Yahya Çavuşlar, Seyit Onbaşılar ve daha nice şehitlerimiz. Biz rahat edelim, bu vatanda özgürce yaşayalım diye bizler için şehit oldu hepsi. Yüz binlerce atamız dedemiz canını verdi. Ezan için, bayrak için, bizim için. Bunu asla unutmayalım.
Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Burası sadece Çanakkale değil. Burası bugün İstanbul, Erzurum, Maraş, Van, Bosna, Bakü. Burası bugün Mekke, Medine. Bugün Selahattin biziz. Bugün Hamza biziz. Bugün Şeyh Şamil. Bugün Alparslan, Kılıç Arslan. Bugün Ulubatlı Hasan. Bugün bu albayrak uğruna Gazi biziz. Bugün şehit biziz.
Vatan sevgisi imandan gelir kardeşlerim.
İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz.
Kadiroğlu Mehmet, Afyon.
Bekiroğlu Abdullah, Çorum.
Nikola İstanbul.
Kamiloğlu Ragıp, Sakarya.
Hasanoğlu Osman, Burdur.
Salioğlu Abdullah, Mardin.
Kerimoğlu Mehmet, Çanakkale. Mahmutoğlu Mustafa, Zile.
Alioğlu Mustafa, Kars.
Mustafa Kerkük.
Ahmetoğlu Abdurrahman, Manisa.
Fakiroğlu Şakir, Erbil.
O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacak.
Ahmetoğlu Temel, Trabzon.
Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin.
İsmailoğlu Bayram, Ankara.
Hakkınızı helal edin.
Yusufoğlu İbrahim, Mersin.
Hakkınızı helal edin.
Numanoğlu Cemal, Diyarbakır.